Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ee, görüyorsunuzlar, aytıyorsunuzlar ki Kadircan nerede du? Biz hazır e, çöle geldik. Ee, inşallah e, kurbanlık kesmek için, e, kurbanlık soymak için her bir e, hayırsever ağalarımız, hayırsever e, yiğitlerimiz, hayırsever baylarımız eğer de e, bu kurbanlıkta garip aileler için, e, garip aileler için eğer kurbanlık kestirmek istese, hatmen inşallah bizlerin WhatsApp'ımıza payam koyup bilir. Hazır bolsa dokuz tane koyun Türk kardeşlerimiz tarafından aldık inşallah. Bu, bu dokuz tane koyunu hem e, bugün alıp geldik. Mana e, bu yerde çöle e, çopanın yanına e, koyunu koşup gideriz. Kurbanlık günü inşallah bunları soyarız. Yani kurban kesimi e, Türk kardeşlerimiz tarafından inşallah. E, başka hem eğer de hayırsever ağalarımız ve hayırsever yiğitlerimiz bu kurbanlıkta şu ihtiyacı olan ailelere e, kurbanlık göçtü adırayın diyse inşallah hatmen bizler bile paylaşabilirler. Sağ olun, teşekkürler. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. E, Kurban Bayramı yetip gelmegi bilen e, bizler hem geldik. Bu yerden bir neçe tane kurbanlık aldık. Hayırsever ağalarımız ve hayırsever e, yiğitlerimiz tarafından. İnşallah e, bu Kurban Bayramında eğer de istiyorsanız, e, kurban kestirmek isteseniz hatmen WhatsApp'a payam koyun inşallah. Böyle semiz koyunları inşallah sizler için kurban keseriz inşallah. Yine hem inşallah e, kurbanlık alırız ve kurbanlık keseriz. Hatmen inşallah videonu izleyin. WhatsApp'tan inşallah payam koyup bilirsiniz. Böyle semiz malları sizler için e, kurban keseriz inşallah.